Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Play Together diye oyun oynayacağız. Böyle. Bu arada mar evet. Almak istiyorum. Bu. Evet. Ok. Evet arkadaşlar. Tamam tamam. Evet. Complete. Şimdi bu arkadaşlar, bu arada bu oyun P K X D'ye benziyor. Bence çok benziyor. Onlara benzetmişler oyunu. Gidemiyorum ya. Ama muhteşem bu oyun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bir şey demek istiyorum size. Ben ıı, ay. Ben arkadaşlar YouTube profilimi değiştirdim, haberiniz olsun. Bilmeyenler için arkadaşlar merhaba diyelim arkadaşlarımıza. Merhaba. Oo. Bisiklet alabiliriz buradan. Ee, arkadaşlar. Ama o kadar ya, ya of, ben de bisiklet istiyorum ya. Ya arkadaşlar ben bisiklet istiyorum. Buradan da buraya girince arkadaşlar bize hayvan verecekler yumurta şeklinde. Evet biliyorum. Balıklar. Happy Pet. Evet. Pet shop. Pet shop. Evet. Tamam tamam. Arkadaşlar hayvan vereceğim diyor. Hayvana iyi bak diyor. Böyle güzel bir hayvan verdiler bize. Arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi Evet, çıktık. Çıktık arkadaşlar. Evet. Buradan gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Burada otobüs geliyor. Otobüs geliyor. Durakta duruyor. Kornaya basıyor. Ping. Hı. Arkadaşlar galiba bura okul diye biliyorum. Evet, school diyor. Evet, okul bura. Ben de okula gideceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okulda bir gün videosu çekiyoruz. <laughs> Okulda bir gün. Evet. Evet. Muhteşem. <gasps> Bayıldım. Play School. Gerçekten çok güzel. Değil mi? Sinema salonu bile var. Tamam. Teacher. Confirm. Arkadaşlar ben öğretmen miyim? Hadi çocuklar oturun yerinize. Yani sınıfınıza girin daha doğrusu. Buraya okulumuzu tanıtıyorum arkadaşlar. Burada böyle abajur var. Böyle müdür odası galiba. Teacher'ım ben bu arada. Şeyim, öğretmenim galiba. Burası da bir toplantı gibi bir yer. Ha şey bura, kantin. Evet, kantin arkadaşlar bura. Evet, başka yere gidiyoruz. Burası normal bildiğiniz sınıf. Böyle. Ay sınıf diyorum böyle, yani ne desem. Doktor gibi bir yer. Yani hastalar burada yatıyor, ben de yatayım. Evet. Çok komiyim gerçekten. Evet. Burada açılmıyor mu? Evet, açılmıyor galiba. Tüm arkadaşlarımız, arkadaşlar ben de oturacağım. Buraya mı otursam? Evet. Ne ki bu? Ne ki bu arkadaşlar? Ben bunu bilemedim. Ya ben bunu ne anlayamadım. Pek fazla anlayamadım. Evet. Okulumuz gerçekten çok güzel. Ok.
Sınav mı yapıyoruz arkadaşlar? Ön masaya oturacağım. Ön masaya oturacağım. Evet arkadaşlar. Ön masaya oturdum. Telefon kablosu. Evet. Şimdi daha rahat oynayabiliyorum oyunumu. Tüm arkadaşlar gitti, arkadaşlarımıza merhaba demeli, demeyi unuttuk. Niye merhaba diyelim? Ya ben niye konuşmuyoruz? Üzülüyorum bak. Keşke tahtaya yazılı, yazı yazılabilsem. Doğru ya, ben öğretmenim çocuklar. Şimdi. Ee, ya, oturun yerinize. O, oturun arkadaşlar, değil mi? Şimdi arkadaşlar e, biz evet arkadaşlar bura böyle yine görüyorsunuz, yine burada böyle içecek dolapları var, kitaplıklar, kitaplıklar var, kitaplar var. Ondan sonra burada bir tahta var. Sıraların yüzünden atlamaca diyeceğim ama aa, yapamadım ki, atlayamadım. Sınıfların çoğuna girdim. Aa, buralarda da mı var? Gerçekten oyunu muhteşem yapmışlar arkadaşlar. Evet. Şimdi bu bölümden gidiyoruz. Burası neresi? Tamam, tanıtıyorum size. Buradaki odaya giriyoruz. Bura galiba... Ha! Yemek yapılıyor galiba. Öyle diyebiliyorum. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte balerin oluyor. Bakın nasıl dönüyor. Sıraların üzerinden atlayacağız. Evet. Oo. üç lira kazandım. Hayır, atlayamadın. Evet. Evet. Şimdi buralardan atlıyoruz. Gerçekten atlamacı çok güzel değil mi? Evet. Burada yine böyle bir yer var. Ha, galiba deney yapılıyor buralarda. Ha tamam o zaman. Arkadaşlar tamam, burada deney yapılıyor. Ha tamam, burada. <gasps> Burası da neresi? Çoğu arkadaşımız burada. Aa, masa çok güzel.
Evet, şimdi arkadaşlar. Hayır. Her yerde bir kapı görüyorum. Şuradaki odaya girmedik. Ha, böyle bilgisayarlar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bilgisayarlar var. Bilgisayarlara bakabiliyorsunuz. <laughs> Bakamıyorsunuz değil mi? Evet, şimdi. Ha, galiba bu odaya girmedik. Ha, burası o arkadaşınız ne yapıyor? Ya ne yapıyorsun sen? O dansları nereden buluyorsun? Aa, arkadaşlar ya. Evet. Burası neresi? Ha, buradan galiba isminizi yazıyorsunuz. Ya ben bunu öğrenemedim. Yazıyorum arkadaşlar. Olmuyor. Olmuyor yani, ben ne diyeyim? Ha, bu fotoğrafı koyacağım. Evet, bunu koyacağım. O ben sahneye çıkıyorum. <gasps> Bir kapı gördüm, gizli kapı. Böyle bir yer var. Burada da bir kapı görüyorum. Yine buraya geldim. Evet. Ha, burada bu ne ya? Ha, burada bir kapı var. Ha tamam, buraya gideyim. Girmiştim ya. Evet. Hangi kapıdan? Ya arkadaşlar, orada ne gördüm ben? Merdiven gördüm sanki. Ne ki bu? Galiba merdiven değil. Evet, burada kapıları açalım. Galiba tüm odalara girdik. Ha, şuna girmemiştik. Bu oda. Burada arkadaşlar yine bir sınıf görüyorsunuz. Kitaplık filan. Aa, bu arada kaç tane tahta var? Ben anlayamadım yani.
Evet. Ok. üç lira kazandık. School. Evet. Burada bir yatak görüyorsunuz. Yatağı rahat rahat yatabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yatabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şurada bir şey var. Böyle hareketler var. Böyle yere de yatabilirsiniz. Sinirlendi. Burada alıyor. Burada gülmekten karnına ağrı girmiş karnısı. Evet. Nereye girdim bu arada? Aha, arkadaşımızı gördüm. Arkadaşlar siz de gördünüz mü ya teacher? Ya çok şirinsin. Ya. Merhaba. Nasılsın? Ben iyiyim. Ha. Yes diyor, iyiyim. Demek istiyor. Ya ben bu adamın yanına oturmam. Evet. Ben şu arkadaşımızın yanına oturmak istiyorum. Evet. Oh, şöyle bir var mı? Bu ne? Pop yazacakmışız, doğru ya. Cup. Evet. Do. Cupi. Evet, yaptım. Slow. Yeni aslında böyle yerlere girmemiştim ben. Aslında. Ee, Mart. Evet. No ne? kırk oldu. Draw. Ha, draw. Evet. Şimdi arkadaşlar buton. Buton, buton dermiş gibi. Ne?
Herkes gitti arkadaşlar. Arkadaşımızın yanına oturmak istiyorum. Aa, elmas verecekler. Galiba. Evet. <gasps> Arkadaşlar. Bir sürü elmas verdi bize. Tamam, bir şey olmaz. Ben çıkacağım. Arkadaşımız kaldı sadece. Bir şey olmaz. Ben çıkmak istiyorum. Kapımız kapandı mı? Arkadaşlar ben ya e, buraya göstermek istemiyorum size ama arkadaşlar bura bildiğiniz tuvalet böyle. Söylemek istemiyorum yani. Size buradan açabilirsiniz. Yani şöyle tuvaletler var. Göstermek istemiyorum size. Evet, burada da var arkadaşlar erkekler için. Çıkalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada üç lira kazandık. Hı? Hayır. Hayır. Arkadaşlar oyuna tekrar başlıyoruz. Ya of. Başlatınca gelirim arkadaşlar. Sizi bekletmek istemiyorum çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar oyunumuz bir açılsa. Evet. Görüyorum ki bir sürü arkadaşlarımız oldu. Ay, Muhammed de var. Bir arkadaşımız var. Ha. Merhaba. Merhaba diyeceğiz size. Merhaba. Ha, Muhammed söyleyecektik bu arada. Merhaba. Çok kişi oyuna katılıyor. Nasıl? Ya bisikleti var.
Hmm. Tamam. Tamam. Sen ne alacaksın? Pizzacı olmam lazım arkadaşlar. Of ya. Ya burada şeyimizi yapalım da. Telefonu gidelim. Ama ne? Ben anlayamadım şimdi. Evet. Evime gitmek istiyorum tamam. Tamam. Ya evim nerede benim? Arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Evet. Otobüsünü çevireceğim. Dur dur bekle. Bekle beni. Ben geliyorum otobüsçü abi. Hadi arkadaşlar. Oo, görüşürüz. Evet gidiyoruz şu an. Tabelanın orada duracak. Merhaba. Arkadaşınız çok şirin. Evet, tabelanın orada duracaksın. Evet. Bu arada arabanın önüne geç. Wow! Beni getiriyordu. Evet. Burasına çıktım resmen. Burasına çıktım, çok güzel. Ya tamam tamam tamam. Evet, evet arkadaşlar. Ne bu yani? Eda da geldi. Merhaba. Değil mi? Merhaba.
Merhaba, merhaba. Merhaba dedim ya. Evet. Evet arkadaşlar, benim bugünkü video, ay çok şişsin. Videom bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Çok seviyorum. Bay bay. Atlayarak. Bay bay diyorum. Bay bay. Ha. Bay. İçine girdim ya ben. Çıkayım da size öyle bay bay edeyim. Evet, çıkayım. Çık çık çık. Kızın elinde yumurta var. Canım sıkıldı gerçekten de. Şey arkadaşlar, benim kızın elinde yumurta var yani. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Sizi çok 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 seviyorum ve görüşürüz diyorum. Sizi denize atlayarak selam bir şey etmek istiyorum. Bay bay.